Merhaba gençler, AutoCAD derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz gradient komutu. Gradient komutu geçen dersimizde gördüğümüz hatch komutunun hemen altında yer almakta ribbon menüde. Buraya tıklayarak giriş yapabileceğim gibi komut satırına uzun uzadıya gradient yazarak da bu komuta erişim sağlayabilirim. Enter'a basıyorum ve bakınız komutla birlikte yukarıda bir sekmenin oluştuğunu görüyorum. Bu sekme çocuklar Hatch'te gördüğümüz sekmeye benziyor. Biraz farkı var. Farklarını hemen söyleyeyim. Bakınız şurada Hatch Type kısmında Hatch komutuyla giriş yapsaydım pattern seçili olarak geliyordu. Ama gradient komutuyla giriş yaptığım için şurada bakınız gradient seçili olarak karşıma çıkıyor. Hemen altında iki tane renk var. Bu iki renk aslında şuradaki gradient taram boyamalarının renkleri. Bunları değiştirebildiğimi hatch komutunda daha önce söylemiştim. Şimdi gelin buradaki boyamalardan bir tanesini tercih edelim. Mesela şunu tercih ediyorum. İki tane renk var. Bu renkleri değiştirebilirim. Şöyle tıkladığım zaman bakınız buradaki renk tercihlerinden herhangi iki tanesini gerçekleştirebilirim. Gradientte iki tane renk kullanılıyor çocuklar. Bu iki renge göre boyama gerçekleştiriliyor. Deseni buradan alıyorsunuz. Yani şuradaki desenler bizim gradient desenleridir. Diğerleri zaten hatch komutunun desenleriydi. Hemen yan tarafında kapalı alan, yani bu gradient boyamasını hangi kapalı alana tercih edeceğimi AutoCAD'e söylemem için kullanacağım. İki tane yöntem vardı. Bir tanesi Pick Points'ti ki bunu yine hatch komutunda görmüştük. Kapalı alanın içinde herhangi bir yere tıklamamla birlikte şurada seçtiğim desen oradaki kapalı alana ne yapıyordu çocuklar? Boyanıyordu. Bakın bunu tercih ediyorum. Ve bir kapalı alan üzerine mouse'um geldiği zaman bana bir ön izleme olarak şuradaki desenin bu şekilde görüneceğini bana söylüyor. Select dediğimiz şey de bu sefer bir alanın içine tıklamaktan farklı olarak seçeceğim bu tarama yapacağım kapalı alanın sınırlarını bana seçmem olanak sağlıyordu. Şimdi Select'e basayım. Bakınız. Üzerine geldiğim zaman bana bu kapalı alanı ne yapıyor çocuklar? Bir renklendiriyor.
Peki şuradaki hikaye neydi? Burada bakınız değişik line'larla çizilmiş olan bir kapalı alan vardı. Bu alanın tek bir, yani bir polyline ile çizilmediği için veya bir daire veya bir e, elips olmadığı için bütün noktalarını, bütün kenarlarını seçmem lazım ki buradaki kapalı alanı ne yapsın çocuklar? AutoCAD burayı tarayacağımı anlasın. Mesela gelin önce select'le bir tercih yapalım. Mesela şunu boy, buradaki şeyi boyayacağız. Tıklıyorum. Bakınız hala boyama gerçekleştirmedi. Bütün kenarlarını seçmemle birlikte bakınız buradaki alanı şuradaki desene göre boyadı. Bir de Pick Points kullanalım. Buna tıklıyorum. Bu sefer de herhangi bir alanın içinde bir yere mouse'umla tıklamamla birlikte buradaki kapalı alanın içinde bir yere tıkladığım için bu kapalı alanı otomatik olarak algılıyor ve buraya buradaki boyamayı gerçekleştiriyor. Diyelim ki şuraya da bir boyama yapalım. Şimdi burada ne anladık çocuklar? Biraz biraz şu benim istediğim desenden biraz sapma görüyorum. Nasıl bir sapma? Normalde benim seçtiğim desen ortası mavi, sağ ve solu sarı renkli. Ama bakın şuradaki üç tane taramayı düşündüğümüz zaman şuradaki taramada neredeyse sarı yok çocuklar. Şuradaki taramaya bakıyorum. Sarılar sadece kenarında, diğer kenarı mavi. Bunun da burası mavi, burası sarı. Şimdi aynı gradient komutuyla tarama gerçek veya boyama gerçekleştirdiğim için burada AutoCAD'de böyle bir sıkıntı var. Şu üç alan sanki bir alanmış gibi şuradaki deseni buraya yayıyor çocuklar. Mavi bakın şöyle mavi, sarı bu tarafta, ya bakın sarı bu tarafındaydı. Sarı bu tarafında, diğer sarı da diğer kenara atıyor. Yani şu üçünü tek bir alan gibi algılıyor. Maviler, sarılar bu tarafa, diğer sarı diğer tarafa olacak şekilde algılıyor. Tabi siz bunu istemiyor olabilirsiniz. Yani ne demek bu? Şuradaki tarama aynı şekilde burada olsun. Buradaki tarama sadece burada, yani burası sarı olsun, mavi ortada olsun, sarı bu tarafında olsun. Buradaki kapalı alanda da burası sarı olsun, ortası mavi olsun, burası sarı olsun. İstiyorsanız bunu bir ayarla değişiklik yapabilirsiniz. Yani şu anda kendisi böyle ayarladı. Ama bunu değiştirmek istiyorsanız bakınız şurada Options'ın altında Create Separate Hatches var çocuklar. Buna tıklamanız kafi. Bununla birlikte şuradaki üç tane alan, şöyle göstereyim, Close'da kapatayım. Bakın şunu tıkladığım zaman şu üçünü tek gradientla boyadığım için bakınız üçü de aynı anda ne yapılabiliyor? Seçilebiliyor. Şöyle göstereyim. Delete'e basıyorum. Bakın aynı anda silebiliyorum. Kontrol Z ile geri dönebileceğimiz gibi şuradaki undo ile de geri dönüş yapabiliriz. Şöyle geri alalım. Şimdi şuradaki Taradığım, daha önceden var olan bir taramayı taradığım zaman bakınız yeni sekme yine oluştu ama ismi Hatch Creation değil, Hatch Editor, yani var olan bir taramada veya bir boyamada bir değişiklik yapacağım için ismi biraz değişti. Şimdi gelin dedi az önce söylediğim problemin önüne geçelim. Bakınız bu üçünü hatch'le veya gradient'ta da olur bu, hatch'te de olur. Buradaki üçünü ayıracağız şimdi. Seçtim. Yeni sekmem açıldı. Options'a basıyorum. Separate Hatches diyorum. Tıklamamla birlikte bakınız aslında üçünü ayırdı. Ne demek yani? Şöyle şuradan Close Hatch Editor'dan çıkayım. Bakınız aslında yaptığı şey bu üç alanı beraber taradım. üç alanı veya boyadığım üç alanı üç parçaya böldü ve bu şekilde benim gradient'im aslında istediğim gradientta boyamayı başardı. Bunu ne yaptım çocuklar? Sadece bu üç tane gradient komutun tek komutla çizdiğim bu üç tane boyamayı aslında üç tane ayrı gradientla boyamış gibi hale getirdi. Bunun ayarını da bu şekilde göstermiş oldum. Şimdi bunları siliyorum. Geçen dersimizde atladığımız bir kısım daha vardı. Onu da görelim. Yine gradient'in üzerinden anlatmak istiyorum. Bakın şimdi yine boyama gerçekleştireceğim. Burayı boyuyorum. Şurayı boyuyorum. Burayı boyuyorum. Burayı boyuyorum. Şimdi aynı anda dört tane kapalı alanı boyadık. Fakat dedik ki şu seçtiklerimizden bir tanesini gereksiz boyamışız. Bunu nasıl geri döndürebiliyoruz? Şurada bakınız Boundaries'de Remove kısmı var. Bu Remove'la birlikte bakınız bir taradığım alanı buradaki seçtiğim alanlardan çıkartabiliyorum. Dördünü seçmiştim. Bakınız Remove'a basıyorum. Kaldırılacak olan bana sınırı soruyor. Diyelim ki şuradaki taramanın aslında olmaması gerektiğini düşünüyorsam bakınız geliyorum. Buradaki kapalı alanı oluşturacak olan kısma tıklamam kafi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu zaten ayrı ayrıydı. Nasıl bunu becerdi? Çocuklar burada taramayı gerçekleştirdiği için bir daha buradaki bütün sınırı ne yapmamız lazım çocuklar? Seçmek zorunda kalmıyoruz. Mesela şunu deneyelim. Diyelim ki şu üç tanesinde şunu da kaldırmak istiyorum. Bakınız içine değil çocuklar. Bu alanı oluşturacak olan sınır çizgisine, yani elipsin kenarına tıklıyorum ve bu şekilde ne yapıyor çocuklar? Bunu kaldırıyor. Gradient komutuyla alakalı diğer ayarları inceleyelim. Yine bakınız burada açısal olarak, yani buradaki boyamanın yatayla yapmış olduğu açıyı değiştirebilirim. Daha rahat görebilmek için isterseniz şuradaki gradient boyamalarını iki ayrı gradient komutuna ayıralım. Şöyle göstereyim. Separate hatches diyorum.
Görüldüğü üzere iki tane ayrı gradyantla boyanmış hale geldi bu iki alan. Şimdi bir tanesini sabit tutacağım. Yani şuradaki hareketi görebilmeniz için bu sabit kalacak. Şimdi bunu seçiyorum. Yukarıda bakınız Hatch Editor açıldı. Bunun yatayla yapmış olduğu açıları değiştiriyorum şimdi. İsterseniz bu tarafa doğru mouse'unuzla tıklayıp çekebilirsiniz veya şuradan doğrudan açısal bir değer de girebilirsiniz. Bakınız normalde yukarıdan aşağıya doğru şekilde boyanmış olan alanımız bakınız yatay hale dönüyor. Yani şuradaki açıyı değiştirerek buradaki boyamanın yönünü değiştirebilirsiniz. Bunun aynısını Hatch'te de yapıyorduk çocuklar. Hatch ve gradient ile alakalı fonksiyonların çoğunu öğrendik. Bazı küçük ayarlar da var. Onları da gösterelim. Bunun için çocuklar kapalı alanımın içinde başka kapalı alanlara ihtiyaç duyuyorum. Gelin burada şuradaki dairemize yakınlaşalım. Bunun içine başka bir daire çizelim. Bu dairenin içine bir dikdörtgen koyalım. Hatta buraya bir de elips yerleştirebiliriz. Burada görüldüğü üzere dışarıda bir kapalı alanım, hemen içinde başka bir kapalı alan, bunun içinde başka bir kapalı alan ve en, içer, en içeride de elipsten oluşan başka bir kapalı alan bulunmakta. Eğer biz bunu isterseniz hatch taraması yapalım, yani hatch ile tarayalım. İsterseniz gradient ile birlikte boyayalım. Şöyle bir giriş yapalım o zaman. Hatch komutuna giriş yaptık. Şuraya gelin bir desenle tarama yapalım. Solid şu anda seçili. Bundan da başka bir tane tercih ediyorum. Bakınız. Kapalı alana tarama yapacak olan hatch komutu, bakınız iki tane kapalı alan içine denk düştüğü zaman mouse'um sadece bu iki tane kapalı alan arasını boyamaktadır. Eğer hepsini boyamak istiyorsanız çocuklar şöyle teker teker tıklamaya çalıştığınız zaman bu şekilde taranmadığını fark etmişsinizdir. Bunun sebebi aslında şuradaki seçeneklerden dolayı bazı ayarların kapalı olmasından dolayı çocuklar. Şimdi şuradan close'la kapatayım. Şunu şöyle delete ile sileyim. Tekrar Hatch'e kısa yolu H enter ile gireyim. Hatta daha rahat görmem için solid taraması gerçekleştirelim. Rengimiz de bir mavi renk olsun. Bakınız buradaki alanı tarayacağım. Diyelim ki istediğiniz ki şuradaki bütün alanları, yani iç içe olan bütün alanları taramak istiyorsunuz. Şu anda mouse'unuzda çocuklar size bazı yerlere taramanıza olanak sağlayacak, bazı yerlerinize olanak sağlamayacaktır.
Options'a geliyorsunuz. Bakınız şuradaki ikinci seçenek olan Outer Island Detection dediği şey. Bakınız burada Ignore Island Detection var. Buna tıkladığınız zaman, yani şu seçenek aktif olduğu zaman bakınız kapalı alanın içine giriş yapmakla birlikte size nereyi tarayacağını gösteriyor. Yani içerideki şu kapalı alanları dikkate almadan dışarıdan içeri doğru tarama yapacağını gösteriyor. Ancak bir yan taraftaki kapalı alana girmenizle birlikte bakınız dışarıdaki alanı ihmal ediyor. Bu sefer bu kapalı alanın içindeki alanları, kapalı alanları taramaya devam ediyor. Aynı şekilde dikdörtgene devam ediyorsunuz. Aynı şekilde en son içeridekine devam edebilirsiniz. Bu şekilde mesela şuradan içeri doğru bütün kapalı alanları taramasını istiyorsanız, hatta solid boyaması yapmak istiyorsanız tıklamanız kafi. İşte burada Ignore Island Detection bizim buradaki bütün alanlar, yani kapalı içerideki kapalı alanın içindeki kapalı alanları dikkate almadan size burada istediğiniz paternde boyama gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. Kontrol Z ile geri alayım. Şimdi normal Island Detection'a bakalım. Tıkladım. Şimdi seçeneğim bu. Yine bir solid taraması. Renk değiştireyim. Kırmızı renkli bir solid taraması yapıyorum. Ve bakınız şuraya geldiğim zaman bana aslında bir şeylerin tarayacağını söylüyor. Mesela en dışarıdaki alana tıklıyorum ve yaptığı şey, yani normal Island Detection'daki yaptığı şey çocuklar, bakınız iki tane kapalı alanın arasında buraya tıkladım. Burayı boyadı. Bu alanı oluşturan, bakın şuradaki sınırın içindeki şuradaki kapalı alanı, yani iki tane kapalı alan arasındaki kapalı alanı taramadı. Ondan içerideki kapalı alana geçti. Burayı taradı ve ortayı yine taramadı. Yani normal Island Detection yaptığı şey şöyle en dışarıdan başlayarak bir atlayarak tarama gerçekleştiriyor. Tabi burada kapalı alanlar arasındaki yeri taradığını da görebiliyorsunuz. Yine kontrol Z ile geri döneyim. Diğer seçenekleri inceleyelim. Outer Island Detection bizim aslında demin gösterdiğimiz bulunduğu, yani iki tane kapalı alan içinde dışarıda kalan kapalı alanı ne yapabiliyorsunuz çocuklar? Tarayabiliyorsunuz. Tıklıyorum buna.
Görüldüğü gibi kapalı alan içindeki diğer kapalı alana kadar bütün alanları taramanıza olanak sağlıyor. Outer Island Detection da bu işe yarıyor. Hatch ve gradient komutlarında göstermediğim diğer ayarı da göstereyim ve bu iki komutu bitirmiş olalım. Bunun için şuradaki kapalı alanı taramam veya boyamam gerekiyor. Bunun için Hatch'in kısa yolu olan H Enter ile giriş yapıyorum ve yukarıda Hatch Creation sekmesinin açıldığını görüyorum. Bir solid boyaması yapacağım. Tek bir renk seçtim. Burada Ignore Island Detection'ın açık olması gerekiyor. Yani bu seçeneğin seçili olması gerekiyor ki bakınız burada iç içe kapalı alanların bulunduğu burayı bütünüyle tarayabilelim. Şurada tıkladığım zaman bakınız buradaki bütün kapalı alanları aynı şekilde boyayabildim. Close Hatch Creation diyorum. Buradan Zoom All diyorum. Şurada başka bir kapalı alanı da boyamam gerekiyor. Yine H Enter ile Hatch'e gireyim. Renk değiştireyim. Yeşil rengi tercih ediyorum. Ve yine buradaki kapalı alanı Pick Points yöntemiyle bakınız. Mouse'um geldiği zaman bana nereye boyayacağımı gösteriyor. Tıklamamla birlikte buradaki yeşil renkli boyamayı, solid boyamasını gerçekleştirmiş oldum. Close'la kapatayım. Şimdi göstereceğim ayar çocuklar, şuradaki şeklin ve hatch taramasının veya boyamasının buraya taşınması gerekiyor. Bunu şöyle şu şekilde tercih ettim. Hem şeklin kendisini hem de buradaki solid boyamasını. Move diyorum ki bunu şu anda göster gösteriyorum ama yine ilerleyen zamanlarda bununla alakalı bir dersimiz olacak. Şimdi iki tane hatch taramasını üst üste getirdim. Şimdi ekranınızda iki tane boyama bulunmakta. Bir tanesi yeşil renkli solid boyama. Hemen arka tarafında da çocuklar kırmızı renkli solid boyama bulunmakta. Şimdi şöyle escape ile çıktım. Burada yeşil renkli boyamanın kırmızının üstünde olduğunu görüyorum. Eğer sizin çizeceğiniz şekilde bu şekilde bir üst üste gelme, iki tane taramanın çakıştığı bir durum varsa ve bunu arkaya atmak istiyorsanız, yani kırmızı önde dursun, yeşil arkada dursun, iki tane taramadan bir tanesini öne bir tanesini arkaya yollama gibi bir seçenek kullanmak istiyorsanız şimdi göstereceğim ayarı kullanabilirsiniz. İki tane tarama, var olan taramada bir değişiklik yapacağım için herhangi bir taramaya tıklamam kafi. Mesela yeşil tercih edeyim. Tıkladığım zaman bakınız yukarıda Hatch Editor açıldı. Hatch Creation değil, yani var olan bir taramayı değiştirecek olan bir sekme açıldı. Buradan Options'a basıyorum.
Şurada aşağıdaki ikinci seçeneklerde bu aşağı doğru bakan oku tıkladığım zaman burada bazı seçenekler olduğunu görüyorum. Bunlardan iki tanesini kullanacağım bugün. Send to back yani geriye gönder. Bring to front öne getir demek. Şimdi yeşil renkli zaten önde. Bunu geriye yollayacağız. Send to back diyorum. Tıklıyorum. Şu anda gerçekleştirdi. Close Hatch Editor diyorum. Tıklamamla birlikte bakınız. Kırmızı renkli solid boyamanın ön tarafa, yeşil renkli solid boyamasında arka tarafına gittiğini görüyorum. Şimdi gelin tekrar bu yeşil renkli solid boyamayı ön tarafa getirelim. Tıkladım. Hatch Editor açıldı. Options'a giriyorum. Burada bakınız bring to front diyorum. Yani öne getir. Tıkladığım zaman gerçekleştirdi. Close Hatch Editor diyorum. Bakınız tekrar iki taramadan istediğimi ön tarafa getirdi. Böylece iki tane hatch taramasından bir tanesini arkaya yollama veya öne getirmeyi de görmüş olduk. Bunları göstermişken şunu da göstermeden geçmeyelim. Hatch editörün açılması için herhangi bir taramanın üzerine tıkladım. Bunun türünü şimdi değiştireyim. Gradient yapıyorum. Burada az önce göstermediğim bir başka ayarı göstereyim ve bu dersimizi bitirelim. Şimdi bakınız burada seçili olan gradient taraması görüyorsunuz. Burada bakınız hatch'in transparanlığını yani arkadaki şekli gösterip göstermemesini ayarlayabiliyorduk. Bakınız şuradan bu şekilde çekerek bunu ayarlayabileceğimiz gibi şurada bir sayı girerek de bunu ayarlayabiliyoruz. Tabi şu anda close hatch diyeyim. Şu anda yapılan fonksiyon buraya aktarılmadı. Bunun sebebi nedir? Bakınız şurada transparansi'nin kapalı olması. Bunu tıkladığım zaman açıyorum ve görüldüğü üzere bir gradient taraması ve arka tarafında normalde kırmızı renkli buradaki solid taramasının önünde bulunmasına rağmen transparanlığını değiştirdiğim için bakın şöyle göstereyim tekrar. Transparanlığı yetmiş beş olduğu için hatta arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Close hatch diyerek bakınız arka tarafındaki şekilleri ve taramaları göstermesini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Bunun aynısını hatch taramasında da görmüştük. Böylece buradaki hatch ve gradient taramalarını ve boyamalarını göstermiş oldum. Bir sonraki ders görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.